Şeyhmus Bey tekrar merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Ameliyattan sonra çekiyoruz. Nasıl şikayetleriniz?
Gayet iyi, gayet iyi, güzel.
Gayet iyi. Evet. Ama şimdi ellerinizden başlayalım. Önce şöyle biraz şöyle tutun. Evet, diğer elinizi de yanına getirin. Hı hı. Çok güzel. Uzatalım ellerinizi. Sağ elinizde daha fazlaydı değil mi?
Evet.
Sağ elinizde fazlaydı. Sağ elinizi açıp kapatın. Önce sağ açıp kapatın. Evet. Tamam, çok güzel. Solda yapın. Hı hı. Şöyle yapalım. Evet. Çok güzel. Peki sağ elinizle önce işaret parmağınıza burnunuza dokunuyorsunuz. Sonra benim elimin ucuna dokunuyorsunuz. Harika. Çok güzel buluyorsunuz. Devam edin. Harika. Sol elinize yapın. Evet. Çok güzel. Tamam. Şimdi her iki elinizi şöyle şurada yan yana getireceksiniz. Evet. Biraz bekleyeceğiz böyle. Şöyle birbirine hiza yapabilir mi? Tam düz olsun. Ha, dokunmadan birbirine. Biraz bekleyelim. Tamam. Kapıya kadar yürüyüp gelebilir misiniz? Ayaklarınızda da vardı bir müddet, bir şiddet.
Hı.
Evet. Tamam. Dönün gelin. Hı hı. Tamam. Tamam. Sol ile yapın. Hı hı. Yapabilirsiniz. İstediğiniz şöyle, istediğiniz yerde rahatça yapın. Hı hı. Hı hı.